Herkese yeni bir Sims üç Island Paradise bölümünden merhabalar. Çılgın ve de ha bir o kadar hain planlarımıza bu bölümde de tabii ki devam edeceğiz. Woohoo! Evet, en son bıraktığımızda Zack ve Olivia e, romantic interest, yani bir seviye üste taşımışlardı ilişkilerini. Gördüğünüz gibi kaçamak yaptıkları e, Beryl Shoals adasında gördüğünüz gibi onları basmıştık. Hatta planlarını yapmıştık. Neyse işte zaten ikisi de işsiz. Gördüğünüz üzere Olivia kendi çapında scuba diver, işsiz. Zack zaten artık tamamen işsiz. Bu arada unutmadan Zack'e e, iş. Şimdi bir deneyeyim onun ben. Yerse diye. Yemezse ona başka bir iş bulmak istiyorum çünkü writer değil de e, Joel hasta bu arada. Bir de tabii Joel'un e, ne diyecektim ya? Karizma class'a katılsam bir. Ondan sonra da Lifeguard Profession'a katıl, belki e, düzelir, bilmiyorum. Şimdi suçlu bir şekilde yataktan ayrılışını izleyeceğiz Zack'in. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Aslında hiçbir şey yapmadı ama yani e, çılgın bir gece geçirmediler tabii ki, o yüzden sadece flörtleştiler falan, öpüştüler falan yatağın üzerinde, o kadar. Ben ne yaptım, ne yaptım diye evi terk edişini izliyoruz. Hatta adayı terk edişini izliyoruz diyelim. Gördüğünüz gibi koşarak kaçıyor. Bu arada e, bebişlerin hepsi e, problemli bugün. Daisy kalksa da evi toplasa diyecektim ki kalkmış zaten. Burada bir şeyler bozulmuş orada, onu ne yapacağız? Bizim bir Bonehilda'mız vardı. Yine mi bozulmuştu o ya? Öf. Bonehilda da çekilecek işkence değil ya.
Rick. Lubenza. Yobin Corb.
Ben artık bu eve bir e, maid alayım diyorum.
Rick.
Ne <laughs> dersiniz? Yani şu evi şöyle gördükten sonra zaten bu eve sadece Daisy yetmiyor yani. Muşi niye mutsuzsun sen anneciğim? E çiğne annem. Kalk oradan. Kalk çiğne.
<laughs> Brownie. The glove.
Heh, şimdi bakalım. Ee, maid. Bir tane maid alalım.
Let's go to Lurg. Octoponia.
Joel bugün hastaydı ama yine de okula gitti mi acaba? Yok, kalkamamış. Joel okula git. Biliyorum açsın ama okul beklemez. Mesela ben anneme sabah e, kalkıp deseydim ki anne ben hastayım okula gitmeyeceğim. Hadi lan derdi.
Ve beni okula gönderirdi. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ee, Sisi'nin bir problemi yok. Rex'in de bir Rex'in zaten problemi baştan aslında Rex'ti. Ama Rex'in problemi kalmamış. Şimdi Mushi'yi deneyelim. Sanmıyorum ama yine de bir yine yaptırtmadı.
Uh.
<laughs> Accept. Mushi. Mushi aç bir de tabii. Onun da etkisi var muhtemelen. Yesin bir şeyleri. Evet.
Oh.
Joel bir şey yapmış ama ha tabii okula geç kaldı. O yüzden problem çıkar. Ulan hasta çocuk be ayı. Sen de abartma. Git yemek ye sonra da Joel da yesin hatta. Salata ye sen de çocuğum, sağlıklı ol. Şimdi Zek'e bir bakalım. Zek işe girdi artık. Ee, survey yapabileceğimiz bir yer var mı? Bugün işi var mı? Daha doğrusu ona bakalım önce. On the clock olarak gözüküyor şu anda. Eğer yine bir yerde o çıkmazsa ben artık bu işi bırakıyorum yani. Böyle bir hata ol- olmaz olsun. <laughs> Yok hakikaten. İnanılmaz bir şey. Neyse Zek, seni e, lifeguard yapmak kısmet, kısmet değilmiş be canım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yeni artık eklenti paketiyle düzelir diye <laughs> belki bir ihtimal düşünüyorum ama zannetmiyorum. Onu da zannetmiyorum yani. Neyse bakacağız. Ee, jobs and offers, quit work. Sana yeni bir iş bulacağız. Writer career. Seninle mi uğraşacağım? Yeniden bütün çizimimizi öğreneceksin. Yok ye. Olivia'cığım. Evet. Ee, sen bayağı bence yattın. Bir yemek ye. Onu yeme tabii. Get out ne ya? Get cut. Ha. <laughs> Diyorum, Cem'in içinden get out ne yapacaksın? Ee, birazcık yüzelim seninle. Ee, şurada hatta dive underwater diyelim, bir bakalım etrafta neler var. Çişin de varmış ama artık denize işersin. <laughs> Artık denize işersin. Yapacak bir şey yok. Zaten buraya uğramaz oldu. Evi buldu uğramıyor. Görüyor musunuz?
Hardikanoskika.
Görüyor musunuz?
Saj Kitem. Fuezi.
Ee, Joel sen hala yemek yemedin mi yavrum?
To.
Yesene şu yemeği.
Shuguji.
Whoa, guys up.
Beg for forgiveness.
Yes.
Neden? Olivia'da bir şey yapmadın ki. Olivia senin ablan. Bir şey değil yani, ondan af dilemene gerek yok. Tatlım, anandan dileyeceksin. <laughs> Anne ne olur. Anne ne olur. Söz bir daha hasta olmayacağım. Anne. Bayağı da sürüyormuş ha. Bu çocuk beni deli edecek. Sit on bench. Bazı şeyler çok hatalı bu oyunda ya. Yani e, ve onu, bunu store'a koyup bu şekilde satıyor olmaları ayrı bir problem zaten. Hı.
Joinging Lamba.
Anne lütfen. Bir daha yapmayacağım, söz.
Maludi Zaboob.
İyi bak, Daisy şey bir anne.
Liberty.
Olsun be canım.
Hmm. <laughs> Venita Te.
Tatlım bir şey ye ne olursun. Bir şey ye. Yine birileri... Oha, az önce az önce kirli şey mi spawn oldu orada? <laughs> Anlamak güç. Bakalım bu sefer Muji ya da viskiye banyo yaptırabilecek miyiz? İddiaları alalım. Tabii ben bunların hepsine banyo yaptırana kadar Sisi yine
Tibimpa Barag. Sturfin.
banyo ihtiyacı hissediyor ki kabul etti galiba bu sefer.
Uh.
Deli olacağım.
Wahelki Boo. Elxie. Kenny Up Liga. Blondie Quiche.
İkisi birden yana kaydı yalnız.
Oh.
Aa.
Whoa.
Tamam, yeter artık. Çok üzgün olarak söylüyorum. Gerçekten bunu çok üzgün olarak söylüyorum ama bu evdeki köpekleri azaltmamız gerekiyor. Şunları iyi bir aileye verelim. Çünkü biz bakamıyoruz. Şu ikisini, Viski ile Mushi'yi maalesef vermek zorundayım. Bence Rex ile Sisi neyse de bu ikisi beni deli edecek.
Marlock. Gabby Tawonga.
Ya, Pirene'de yetmiyormuş gibi hiçbir şeyde izin vermiyorlar işin bok tarafı.
Ja.
Mushi'yi ve Viski'yi maalesef üzülerek e, pu Pushi diyor. <laughs> Başka yapamıyor muyum? Ha, bir tanesi alındıktan sonra sanırım. Önce viskiyi e, verdik. Bakalım biri alacak mı almayacak mı? Bakalım viskicim, sen madem banyo yapmıyorsun bari yemek ye. <laughs> Zaten banyo yapmıyorsun, bari yemek ye. Yavrum sen ödevini yaptın mı canım? Çin'e gideceğim. Oldu. Stir fry öğrenmek için Çin ta ebesinin şeyini Çin'e gideceğim. Neyse artık şimdi Daisy. Ay, Daisy diyorum. Aha, buraya geldi Olivia. Oh no. Bence kardeşine gözükmesen iyi edersin.
Olivia gizlice tuvalete gir. Yemeğini ye ve kaçalım. Bence. Ya benden sana küçük bir tavsiye. Olmadı deniz altında da yemek buluruz sana canım benim. Bir de şey çok sinir bir şeydir ha. Ee, böyle e, işte denize girersiniz, ıslanırsınız falan. Tuvaletiniz gelir. Eve geri dönmek zorunda kalırsınız. O tuvalete ıslak bir şekilde oturmak zorunda kalırsınız. O tuvalet sırılsıklam olur. Abi çok gıcık bir histir. Nefret ederim. Ay. Ondan sonra tekrar denize girersin ama o asla ilk girdiğin, girdiğin gibi olmaz o deniz yani. Çünkü biliyorsun ki tuvalete gittin geldin. Artık asla ilk girdiğin hissi ı-ı. Asla hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Hiçbir şey. Şimdi denizaltı görelim. Birkaç bölümdür göremiyoruz. Herkes de deniz altına giriyormuş. Maşallah. Bir gel, ayağımız uğurlu geldi. Evet ben yine e, bu ne ya? Kabus gibi. Güzel viskiyi aldılar. Yani güzel değil, mecburen verdim hakikaten, yoksa en nefret ettiğim şeydir. Ama sim e, bir evi yavaşlatıyor çok fazla. İki bakamıyoruz. Neyse viski gidince diğerlerini de diğer diğerini de halledeceğiz. Ee, diğer dediğim Muşi'den bahsediyorum. Ex, ha, dur explore yapmadan önce burada bir sandık var, onu aç. Bu arada bazı yerlerde iki tane sandık oluyormuş. Yani bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Her yerde de yok herhalde öyle bir şey. Emin de değilim. Yalan söylemeyeyim. Ee, Olivia sandığa baksın. Burada olabilir. Belki şu bakıyorum sandık. Ama göremiyorum. Muhtemelen yine heh, burada. Bakalım. Treasure Hunter Achievement aldık ya bu arada, süper. Bakalım. Open five treasure chest. Yay! Bir tane de bunu sakın açma o sandığı, seni mahvederim. Large. O map piece de bulduk. Süper. Neredeyse dört oldu. Elimizde üç tane var şu anda. Sakın açma onu bak, seni vallahi mahvederim. Mahvederim. Benim sandığımı. Böyle shark var orada. Kendi çapında eğleniyor. O yüzden. Adamı mı yedi? Adamı yemedi herhalde. Adam kaçtı galiba. Göremedim. Ama burada bir sürü beş tane diamond ve iki bin simoleon bulduk ama e, istediğim şey o değildi maalesef. Neyse şu cave'e girelim bakalım, explore. Bir şey bulabilecek miyiz? Bir de tabii balık e, avlasaydık iyiydi. Şurada bir yerlerde balık var mı? Rajen Patel. İyi gitsin bari. Yalnız kalacağına. Ee, heh, şurada bir balık var. Bir durdurayım yoksa ben onu hayatta yakalayamam. Catch. Tabii başka bir yerde çıkmazsak. Ee, clownfish'lerle tanışmış. Ee, kanatları böyle şey gibiymiş. Gökkuşağı gibiydi. Gibiymiş. Oradan tanımış. Hmm. <laughs> Ne alaka? Olivia dalmadan önce piknik e, şey toplamanın saçma bir fikir olduğuna karar vermiş de biz böyle bir şey yapmadık. O yüzden problem değil. Bu köpek balıkları bizi yemiyor değil mi? Problem yok yani. Aa, Message in a Bottle buldu. O Message in a Bottle'la ilgili e, bir sürü e, bir şeyler söylendi bana. Ama bilmiyorum ne olduğunu. Hey, I've actually survived the night for eight months. Where's my million simoleons? Bir e, e, yerde sekiz ay boyunca kalmış. Benim simoleonlarım nerede diyor. Ama bununla ilgili hiçbir şey yapamıyorum. Herhalde hediye olarak verebiliyorsun. Hmm. Bunları ben e, kestirmeye gidemiyorum. Nasıl kesiliyor bunlar ya? Eve cam cutter mı alsam acaba? Cam e, cutter alınca daha mı fazla para ediyor? Nedir? Bununla ilgili işte bir yorum almadım. Hiçbiriniz cam cutting şeyi yapmadınız mı acaba? Çünkü bildiğim kadarıyla hani bunları böyle satmak mı daha pahalı yoksa? E, bilmiyorum. Neyse bilmiyorum. Burayı da araştır. Ondan sonra e, çılgın e, aşk hayatına geri döneceğiz Olivia'nın. Bakalım bir şey buldun mu? Böyle Zeki e, Shoals'a götürelim. Beryl Shoals. Visit. Ay burası değil galiba. Orası boş. Hayır oraya değil. Şuraya. Hı. Olivia hala çıkamadı. Aa, Olivia burada çıktı. Aha.
Dazda. Grimla Chambliga?
Buralarda hiçbir şey yok zaten.
Will nab you
Artab.
Bu adam ne kadar beyaz.
Ebi
Oh, Rouge
Vampir galiba.
Nah.
Trogo.
Taliova. Oh, what's a Bobby?
Neyse iyi arkadaş edindin işte. Bırak adamı şimdi. Biz aşk hayatımıza geri dönelim. Yürü eve git.
Bir tane daha e, şey bulduğumuz zaman sorun olmayacak. Şunu da satmak istiyorum ya. Hiçbir amacı yok yani. Sonra da angelfish'i yiyelim bari. Bu arada melek balıklarını da ben çok severim. Bunu yemek istemiyorum hiç ama. Ee, Zek'in durumu pek iyi değil yalnız. Enerjisi yok ya. Püh! Senin kafana edeyim ben. Bu arada Daisy de hiç sormuyor. Yani e, Zek birkaç gündür eve gelmiyor. Ne iş falan. Zek orada. Oo, Zek bu arada Daisy'nin pirelendiğinin farkında mısınız acaba? <laughs> Daisy üzerinde bir şeyler uçuşuyor ama ne olduklarından emin değilim o yüzden. Ee, place
Ugh! Chihuahua Tutu!
P, nerede?
Uh.
P. Evet, bir de artık Muşi'yi de
Gebza.
verelim.
Mm.
Çünkü ben pirelerden baydım ya.
Big F's.
Hiçbir şeyden baymadım, şu pirelerden baydım.
Bazubs.
Evet.
Mm. Oh. Oh, Chaka Blark.
Tunti ba.
Zek'e bakalım. Zek uyuyor zaten. Niye bakıyorsak. Hiçbir eğlencesini bırakmadı işini Zek. Zaten Olivia eve gelene kadar. Piu. Aa, bu ne? Anam. Ay süpermiş. on bir isim alıyor. Güzel. Bu eve gem cutting e, zımbırından alacağım ben. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Yalnız e, ona bir bakmak lazım. Ben ona bir bakayım geleyim. Evet buldum. Gem you cut diye bir şeymiş. Şimdi cut desek bunu, hazır uykun yok senin. Yani var da yok. <laughs> Şimdi bunları e, stack size diamond. Mesela on tane diamond'ım var. Gem dust emerald cut yapalım. Tabi Olivia'nın da böyle bir... Oo! Olivia'nın da böyle bir becerisi yok. Hani e, bir şey fark ediyor mu, etmiyor mu? Şimdi bizim diamond'lar mesela ne kadar ediyor? Şu anda beş yüz seksen sekiz milyon ediyor. Cut yaptıktan sonra ne hale geliyor bilmiyorum.
Ho ho.
Ne oldu? Çok mu ses çıkardı? Ay pardon paşam. Git uyu. Blue topaz. Oval cut. <laughs> Ne işe yarıyor bunlar ya? Ne oluyor? Yani ben şimdi bunu cut yaptım mesela. Ne, ne fark etti? Hayatımda ne değişti? Oo, daha pahalı oldu tabii. Mesela bunlar da daha çok satıyor.
Oh.
Anladım.
Yarga.
Aa, vay anası. Yalnız e, Zek bu işten pek memnun değil. Olsun, gel bir e, öpüşelim, barışalım. Gel. Gel.
Oh.
O kadar güzel ses çıkardın ki sana dayanamadım. Ee, böylece bunu da yemiş oldu artık.
Sawab.
Hiçbir problemimiz yok. Bu arada ben Joel'un doğum günü partisini unuttum. Ama yarın yapabiliriz.
<gasps> Narka.
Problem değil.
Oh.
Tamam. Ee, o kadar güzel ses çıkardın ki Olivia.
Gaza.
Ee, sana yeniden aşık oldum. Diyor Zek. Ben, bence. Bence. Daisy zaten pireli. Ne yapacaksın? Ney? Oyun. Oyun bazen böyle deliriyor. Korkuyorum arada lan. <laughs> Başıma bir şey gelecek diye. Try for baby. Bebek. Bebek. Bebek istiyoruz. Deniz kızı bebek istiyoruz. Deniz kızı kız olur erkek olur hiç fark etmez.
Jarnia Glufus? Hmm?
Zabo.
Aa, <laughs> acaba yiyecek mi?
Glania.
Yiyecek mi? <gasps> Vallahi. Bakalım hamile kalacak mı Olivia? Aa bizdeki var ya, dünyanın en kötü adamı yaptım şu anda. Bir yandan da böyle vicdanımız diyor, bir yandan da aman. Ve böylece evlilik dışı bebeğimiz <laughs> dünyaya <laughs> gelecek.
Oh, Slinch.
Artık rahat rahat uyuyabilirsiniz. <laughs> Benim için hiçbir problem yok. <laughs> Hiçbir problem yok hem de. Hala eternally faithful olması. Tabii insanlar öyle düşünüyor. Zeki'nin öyle düşündüğünü hiç zannetmiyorum. Ayrı mesele de. Bu kim lan? Abi evimizin içinde tuhaf... Ariel mı? Bir saniye. Kızın adı Ariel. Farkında Ariel Walsh. Sen Disney prensesi olan Ariel mısın? Eğer oysan çünkü güzel bir kız değilsin. Hayallerimi yıktın. Ama bu kesin bir gönderme Ariel Walsh. Yani Disney prensesi deniz kızı Ariel'a gönderme kesin. Hem Ariel. Zaten biz de öyle. Paparazzi mi bir de? Abi çüş ya çüş. Daha neler yani. Evin içine girmiş. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ondan sonra niye kapıyı kilitliyoruz? İşte bu yüzden. En büyük problemimiz bu evin içindeki paparazzi. Şunu kovamıyor musun? Ben nasıl evimin içine giren birini kovamıyorum ya? Böyle saçmalık mı var? Çok ilginç. Neyse kaçtı. Demek ki kalkmamız gerekiyormuş.
Neyse, Daisy kalktı, yine günlük temizliğini yapsın. Madem. Ondan sonra da ben bunları yatırayım. Bu bölümü de burada bitirelim.
Gavab.
Ee, bir sonraki bölümde e, Olivia herhalde artık bir hamileliğini iyice belli etmeye başlar. Bakalım başımıza neler gelecek bir sonraki bölümde. Bir sonraki Sims üç Island Paradise bölümüne kadar herkese iyi oyunlar.